Ne var, ne istiyorsun Şevkat?
Bozkır abinin mekanını açacağız. Gelecek mi?
Gelmeyeceğim. Selam söylersin Bozkır abiye. Ama yalnız kalmazsın sen. Giderken yanına alacak birini bulursun mutlaka.
Neye kızdığını biliyorum Esin. Seval'le aramızda geçmiş günlerin hatırından başka hiçbir şey yok. O da sevgili olarak geçirdiğimiz günlerin hatırı değil. Ben onları çoktan sildim, o defter kapandı. Zaten öyle olmasa onun yüzüne bakmazdım.
Allah Allah. Bu nasıl bir hatırmış da ben sizi sokağın ortasında böyle sarmaş dolaş görüyorum?
Ya ne zaman sarmaş dolu? Ha ya kızın tansiyonu düştü bir anda. Ben de yere düşmesin diye apar topar onu tuttum. Buydu. Yani anlatmaya çalışıyordum ama dinlemiyorsun ki. Biliyorsun insanlar konuşa konuşa.
Şevkat, Allah aşkına neyi dinleyeyim? Sürekli aynı şey üst üste denk mi geliyor yani?
Vallahi denk geliyor galiba. Ben anlamadım ki nasıl iş bu. Ama ben Seval'le konuştum. Aramızdaki mesafeye dikkat etmesi gerektiğini söyledim. Yersiz samimiyetten kaçınmasını söyledim. Esin'in heyheylerinin tepesinde toplarsan külahları değişiriz dedim. İyice bir uyardım yani. Yani kızacak, kıskanacak bir durum yok ortada.
Madem öyle bir durum yok, neden her çağırdığında koşa koşa gidiyorsun?
Biliyorum ben bu Bora'yı hiçbir zaman sevmedim. O da hep benden nefret etti. Kanlı bıçaklı olduk yani. Ama bir gün Bora beni arayıp benden yardım istese koşa koşa yardımına giderim. Neden biliyor musun? Çünkü eğer benden yardım istiyorsa şu dünyada yardım isteyecek başka kimsesi kalmamış demektir. Ve hiç kimse bu kadar çaresiz olmayı hak etmez. Bunu anlayabilir misin?
Tabii ki anlayabilirim.
Ben sensiz yaşayamam Esin. Yani aşık olmak ilahi bir anlaşma yapmakmış. Her fani ecel gelince ölür. Ama ben eğer sen beni terk edersen ölürüm. Seni çok seviyorum Esin.
Ben de seni çok seviyorum.
Geliyorsun değil mi? Sensiz olmaz bak.
Tamam, o zaman sen aşağı in bekle, ben bir üstümü değiştireyim, geliyorum hemen.
Ya gerek yok. Böyle de çok güzelsin. Ya sen zaten her halinde güzelsin. Hatta bana küsken bile.
Tamam, en azından bir ruj falan süreyim.
İyi tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.